Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Floppy oynayacağız arkadaşlar. Yani Huggy Wuggy arkadaşlar, 12 bin aldım gördüğünüz gibi. Bakın. Gösteremiyorum. Hadi oğlum git sen de. 4 kişiyle oynanıyor arkadaşlar. Heh, girdik. Haydi bismillah. Niye ses çıkarmıyor? Ne? Oyunumuz böyle. Oynayanlar biliyordur zaten. Evet, geldik. Selam. Evet, anahtarı alıyoruz. Robot. Güvendi deliyoruz. Lan tren. Neden orada sayı var peki? En sevmediğim yer bu. Şifre 4921. Evet, burada elimizi alalım. Mavi. Tipsiz. Evet arkadaşlar, burada Huggy Wuggy'miz geliyor. Yani şeyi tutuyor. Selam. Tipsiz mal. Neyse arkadaşlar, oyun oynamayalım. İleride valla ağzımıza ederim.
Şunu şöyle yapıyoruz. Sarı ve mavi kaldı. Evet, şurayı şimdi elimize atıyoruz. Bu mal kayboluyor. Oğlum şurada ne var acaba? Arkadaşlar. Lan! Arkadaşlar kırmızı ele alıp buradan gidelim bence, buraya gelip. Ya da yok ya, zaman kaybederiz. Ben onu bakarım, gösteririm size, bilgiyi paylaşırım. Olmuyorsa da olmaz yani. Lan! Kaçma! Yani orada biz gidemiyoruz, orada kaçıyor adam. Çok hızlı koşuyor oğlum. Arkadaşlar adam kapının içinden geçiyor. Yani turuncu. El çıldırdı ya. Ne yapıyorsun? Gel şuraya. Hı.
Arkadaşlar ama ben orayı çok merak ettim. Böyle videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Yaptım arkadaşlar. Böyle bastırdım oldu ama kapı açılmadı. Kapı açılmadı arkadaşlar. Yani olmadı. Bak şöyle oldu. Ama kapı yok yani açılmadı. Orada bir şey yok yani boşuna bakmayın. Yani oraya niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Mantıksız. Ama yenisi geldiğinde belki oraya mı açacağız bilmiyorum. Değişik. Allah Allah dedi genç Osman. Lan ne oluyor? Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin geleceği yere çok yaklaştık. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlar. Evet. Burada çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Yani düşünce ölüyorsun abi. Biliyorsunuzdur. En gıcık olduğum yer de burası zaten benim. Ben burada binlerce öldüm ve içim titriyor şu anda öleceğim diye. Mavi değil mi? Şöyle uzatalım. Oğlum uçtuk lan, ölecektik. Arkadaşlar ölürsek valla o kadar geldik yani. Hayır. Oyun bug. Bug oldu arkadaşlar. Ve kasıyor. Sakin ol. El. Oğlum çok tırsıyorum lan. Dur. Arkadaşlar Huggy Wuggy'den korkmuyorum da ölürüm diye korkuyorum. Koş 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 koş. Işınlandık yemin ederim. Evet, gelelim lanetli yeşilimize. Bura çok lanetli arkadaşlar. Ben burada binlerce öldüm.
Mal gibi öldüm. Dur bekle, şurayı uzatayım şöyle. Oo. Tamam, bitti. Hadi götür bizi aslan parçası. Hadi lan ya. Arkadaşlar Huggy Wuggy gelecek şimdi birazdan. Şöyle bir taktiğim var benim. Böyle atla atla git. Ne var normal yoldan gitmeye. Arkadaşlar çok yaklaştı. Yaklaştık yani biraz. O bu bizi takip ediyor. Bak o gözünü çıkarırım senin. Böyle bir gelsen var ya. Arkadaşlar biraz içim titriyor ya. Heyecanlanıyorum biraz. Yut kardeşim yut. Afiyet olsun. Gidemiyorum. Aha geliyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Bismillah. Senin ben yolmuşlar oğlum seni. Bay bay mom. Arkadaşlar. Hayır, dibimde. Arkadaşlar. Lan! Oğlum.
Oh! Gelme abi. Arkadaşlar, oyun bitti. Burada kutu mutu yok. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğenin, abone olun. Sizleri çok seviyorum. Lan anne.